Okulumuz İnanç Lisesi olarak kurulduktan sonraki amacı Türkiye'nin dört bir yanındaki özel yetenekli öğrencileri bulup onların maddi imkanları kısıtlı olanlarına burada tam burslu olarak okutmayı hedeflemiştir. TEVİTÖL öğrencilerini yirmi birinci yüzyılın becerileriyle donatırken bir dünya insanı olarak yetiştirir. Bunu biz öğrencilerimize okul çağında, lise çağından itibaren belirli programlarla ve kulüp çalışmalarıyla vermeye çalışırken bir yandan da mezunlarımızın destekleriyle onları güçlendirerek yeni mezunlar olarak buradan yolcu ederiz.
Birisi bana sorduğunda Türk Eğitim Vakfı, İnanç Türkeş Özel Lisesi, İnanç Lisesi, TEVİTÖL senin için nedir dediğinde benim için hayatımı değiştiren en önemli kilometre taşlarından biri. Çünkü benim bir birey olarak temellerimin atıldığı yerin tam olarak bu binalar, bu kampüs olduğunu düşünüyorum. Hukuk eğitiminde bize öğretilen çok önemli bir şey vardır. E, usul esastan önce gelir. Yani bu iletişimin, üslubun ne kadar önemli olduğunu gösteren bir şey. E, bize de TEVİTÖL'de bunu öğrettiler, iletişim kurmayı. Sadece bir kulüp çalışması dediğiniz, örneğin bir tiyatroda aldığım yan rol ya da bir atletizm takımındaki bir kısa mesafe koşum, aslında benim sadece oradaki koşum ya da bir tiyatro rolüm ya da bir dans partnerimle olan ahengim değil, aslında iletişim. İletişim çok önemliydi ve biz TEVİTÖL'de bunu öğrendik.
Öğrencilerimiz kulüp çalışmalarında kendilerini bulabilmektedir. Çünkü kulüplerde diğer okullardan farklı olarak öğretmenlerimiz değil, öğrencilerimiz çok merkezdedir. Sadece Milli Eğitim Bakanlığı'nın sekizinci sınıf sonunda yapmış olduğu sınavla değil, o sınava ek olarak özel bir e, zeka tanılama sistemiyle öğrencileri okula kabul ederiz.
Merhaba, ben Simra Kaytan. TEVİTÖL'de on ikinci sınıf öğrencisiyim. Şimdiye kadar beş yıllık okul serüvenimde pek çok etkinlikte yer aldım. Katıldığım etkinlikler arasında en yoğun olarak katıldıklarımdan birisi drama etkinliğiydi. E, drama etkinliğine katıldığımdan beri kendimi çok geliştiğimi hissedebiliyorum açıkçası. Özellikle hazırlıkta, yani okula ilk geldiğim zaman da oldukça utangaç bir öğrenciydim. Daha sonra yaptığımız çalışmalar sonrasında ve sahnede aldığım onca rolden sonra kendime hem özgüvenimi hem hayattaki duruşumu hem de insanlarla iletişimimin çok fazla geliştiğinin farkındayım şu an. E, dramanın yanında e, pek çok spor etkinliğinde, bunlardan başında e, yoga yaptım daha önce, basketbol oynadım, yüzme takımındaydım. Ve aynı zamanda pek çok dans etkinliğinde yer aldım. Aynı zamanda şu an alt yıl grubu öğrencilerine dans eğitimi vermekteyim. Yaptığım danslar arasında tango ve Latin dansları var.
Etkinliklerimden ve derslerimden kalan sürelerde genelde atölyede zaman geçirmeyi seviyorum. Atölyede okulda çok fazla resim malzememiz bulunuyor. Ve öğretmenlerimin de desteğiyle kendimi çok fazla geliştirdim yine geçtiğimiz yıllarda. Genel olarak son zamanlarda akrilik, sulu boya ve kara kalemle uğraşıyorum. Ancak burada geliştirdiğim bir hobim olarak ve gelecekteki mesleğimi yönelteceğim alan olan dijital sanatla uğraşmaya çalışıyorum ve bu konu hakkında çalışmalar yürütüyorum. TEVİTÖL beş yıldır benim için çok iyi bir yuva oldu ve ben her çeşit öğrencinin burada çok mutlu olabileceğine ve kendisini en yüksek potansiyeline kadar geliştirebileceğine inanıyorum.
Örneğin ben felsefe kulübünde bulunurum. Birçok okulumuzun dergisinin, mecmuasının basımında bulunurum. Bu fırsatlardan yararlanarak bir dünya insanı haline gelmenin peşindeyiz her birimiz. Ve yine buralarda çeşitli tartışmalar düzenlenir. Koridorlarda örneğin birçok öğrenciyi müzik yaparken görebilirsiniz. Şarkılar söylenir. Aslında o Tevitöl'ün canlı ruhunu koridorlarda, sınıflarda, pek çok tartışmada bulabilirsiniz.
Sanatla ilgilenenler için ayrıca Bilginer ailesinin yaptırdığı Türk Eğitim Vakfı Nevin Mehmet Bilginer Kültür ve Sanat Merkezimiz bulunmaktadır. Bu konferans salonunda okulun tüm geceleri, etkinlikleri, törenleri yapılabildiği gibi müzik bölümünün çalışmaları da sürdürülmektedir.
Aynı zamanda yine bu saatler içerisinde müzik bölümümüzde enstrümanınızı çalma imkanınız bulunmaktadır. Ve ben burada fagot çalma imkanına eriştim örneğin. Dolayısıyla TEVİTÖL benim için aslında hayallerinin ötesini keşfedebilmek ve o yerde gerçekten kendini gerçekleştirebilmenin imkanını bulabilmektir diyebilirim sizlere.
Biz öğretmenler olarak kampüste yaşamaktayız. Dolayısıyla öğrencilerimizle daha fazla vakit geçirme imkanı bulmakta, bir aile ortamı kurgulamaktayız.
TEVİTÖL'ün farklarından biri T yirmi bir C programı. T yirmi bir C aslında konuları tematik olarak ele almakla başlamak demektir. Bu temalarımızı genelde güncel bilimsel bir konu veya güncel bilimsel bir problemden yola çıkarak belirliyoruz. Öğrenciler öncelikle bu belirlediğimiz problemi anlamaya çalışıyorlar. Nedenlerini, sonuçlarını, gerçekten bu problem küresel mi bunu irdeliyorlar.
Çok sayıda kulüp çalışmasının onlara kattığı değerler yanında bilimsel çalışma sürecinin tüm evrelerini, tüm basamaklarını tadına vararak, keyfini çıkararak, tüm düzlemlerde kavramları ele alarak gerçekten öğrenmeyi öğrenmek isteyen ve yirmi birinci yüzyıl becerilerini yaşamına dört yıl boyunca entegre etmek isteyen öğrencileri aramıza bekliyoruz.
Dünyadan örneklerle göstermiş oluyoruz onlara. Konuyu tematik olarak ele alıyor olmamız aynı zamanda disiplinler arası bağlantıları rahatlıkla kurmamızı sağlıyor. E, aslında öğrenciye bir bağlam yaratmış oluyorsunuz. Yani o konuyu öğrenmek için bir amaç yaratmış oluyorsunuz ve e, gerçek hayatta karşılığını bulmuş oluyor.
İsmim Aykut. TEVİTÖL'de on ikinci sınıf öğrencisiyim. Bir on ikinci sınıf olarak lisenin son senesinde olduğum için Akademik hayatım şu an çok yoğun geçmekte. Fakat TEVİTÖL'de okuduğum için bu akademik hayatımın yanında bu akademik hayatta yaşadığım kaygıyı kaldırabileceğim sosyal aktivitelerim de bulunmakta.
Merhabalar, ben İpek. TEVİTÖL Türkiye'nin dört bir yanından, farklı ailelerden, farklı kültürlerden öğrencilerin hikayelerinin kesiştiği bir yer. Biz burada bilim, sanat, müzik gibi çeşitli alanlarda geleceğin bilim insanları, müzisyenleri, yöneticileri olarak yetişiyoruz.
Lise son sınıf öğrencisi olarak üniversite hazırlık sürecinde günümün çoğunu ders çalışarak geçiriyorum. Fakat aynı zamanda bir TEVİTÖL öğrencisi olarak basketbol oynamayı, bateri çalmayı ve ileride mesleğini edineceğim mühendislik alanında robot yapmayı da ihmal etmiyorum.
Benim hikayem TEVİTÖL'deki robotik kulübüyle başladı. İnanç Mekatronik Kulübümüz. Bu kulüple birlikte P R ekibinin bir parçası olarak sponsorluk görüşmeleri, proje geliştirme gibi alanlarda kendimi geliştirme imkanı buldum. Örneğin Çin'de düzenlenen yarışmalarda Çinli arkadaşlarımızın internet erişiminin kısıtlı olması sebebiyle onlara yönelik bir web sitesi tasarladık ve robotik dersleri verdik.
Ben TEVİTÖL'de arkadaşlarımın en hızlı sudoku'yu çözenin kazandığı sudoku yarışmasından çıkıp voleybol turnuvasına hazırlandığını, atölyesinde kendi portresini çizdikten sonra robot yapmaya gittiğini gördüm. Okula ilk geldiğimde robot, yazılım, Lego ve alüminyum parçalarla nasıl bir orta ürün konur bilmememe rağmen şu an günün sonunda bilgisayar mühendisliği okumak istiyorum. TEVİTÖL'e mesleğimin ne olacağını bilmeden, hayatta daha sonra atacağım adımları kestiremeden gelerek buradan mesleğine karar vermiş ve hayattaki sonraki planlarını çizmiş biri olarak ayrılıyorum.
Tüm bunları başarırken okul kültürümüzün bir parçası olarak velilerimizden hiçbir maddi destek talep etmedik. Tüm maddi imkanları kendimiz, vakfımızın ve bulduğumuz sponsorların destekleriyle yarattık. Benim hikayemde dokuzuncu ve onuncu sınıflarda iki kere Amerika'da, bir kere Kanada'da ülkemizi temsil ederek başladı. Üç haftada iki kere dünyanın öbür ucuna giderek ülkemizde başarılarımızla taçlandırma onuruna eriştik. TEVİTÖL'deyseniz kimliğinizi sadece tek bir sıfatla belirtemezsiniz. TEVİTÖL'deyseniz aynı zamanda bir müzisyen, aynı zamanda bir oyuncu, aynı zamanda bir drama sanatçısı veya bir bilim insanı olabilirsiniz. Bu anlamda TEVİTÖL öğrencileri için çok yönlülük vazgeçilmez bir boyuttur ve gelecekte de bu özelliklerimizi sürdürerek hayallerimizin peşinden gitmeye devam edeceğiz.
Ben Ezgi, TEVİTÖL'de onuncu sınıf öğrencisiyim. Aslında TEVİTÖL'de bir gün benim için sadece bir gün değil, bir yıla bedel. Hepimiz için böyle. Günümüz öyle dolu dolu ve öyle güzel geçiyor ki biz bile farkına varamıyoruz yaptıklarımızın bazen. Aslında Küçük Prens'in de söylediği gibi gününü bunca değerli kılan uğrunda harcadığın zamandır.